Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bir önceki videoda 1971 yılına kadar olan periyottaki ekonomik olaylardan bahsetmiştik. Videonun ikinci bölümünde ise 1971 sonrası olaylardan bahsedeceğimizi söylemiştik ki aslında bu olaylar bugün bizi daha yakından ilgilendiren bu sürecin de hazırlayıcısı oldu. Öncelikle tekrardan 1944 sonunda 45 yılı civarında yapılan Bretton Woods Anlaşması'nı tekrar bir hatırlayalım. Bretton Woods Amerika öncülüğünde birçok gelişmiş ülkenin Maliye Ekonomi Bakanlarının ve merkez bankalarının başkanlarıyla bir toplantı gerçekleştirilmişti. Toplantıda para teorisiyle ön plana çıkan Keynes'in de çeşitli önerileri vardı. Tabii bu toplantı sonrasında aslında bugün ismini artık hepimizin çok yakından bildiğimiz bazı kuruluşlar da kurulmuş oldu. Bunlar 3 taneydi. IMF yani Uluslararası Para Fonu, Dünya Bankası ve Dünya Ticaret Örgütü. Tabii başlangıçta Dünya Ticaret Örgütü ve Dünya Bankası'nın isimleri farklıydı. Sonradan bu isimlere dönüştü. Bu periyotta dolarla altın birbirine bağlıydı. Tüm dünya para birimleri dolara bağlıydı. Dolar da altına bağlıydı. Hatırlayalım, 1971 yılına gelindiğinde Amerikan Başkanı Nixon yüksek enflasyonu da bahane göstererek bu Bretton Woods Anlaşması'nı iptal etti. Bu iptalle birlikte dünyada yepyeni bir dönem başladı. Tabii bu periyotta altına bağlı olan dolar altınla bağı koparılınca bir anlamda sınırsız basılabilme noktasına geldi. Daha önceden hatırlayacağınız üzere bir ons altının 35 dolara sabitlendiğini Roosevelt döneminde söylemiştik. Tabii bu anlaşmanın 71 yılında iptaliyle birlikte altın fiyatlarında başlangıçta küçük bir miktar, daha sonrasında ise ciddi bir miktar artış gözlenmiş. 35 dolardan 38 dolara çıkan altının ons fiyatı 1973 yılında yaşanan petrol kriziyle birlikte 80 dolarlar civarına çıkmış.
Hemen ondan bahsedelim. 1973 yılında Arap-İsrail savaşlarının da etkisiyle dünyanın en büyük petrol üreticisi olan Suudi Arabistan'ın petrol satışını yasaklamasıyla birlikte ciddi bir petrol krizi yaşanmış. Bu periyotta petrole bağlı olan yeni bir sistem tasarlamaya girişmiş Amerika ve 1973 yılında Suudi Arabistan'la birlikte Aramco adı verilen bir petrol şirketi kurmuş Amerika. Aramco, Arap Amerikan Oil diye devam ediyor. Yani Arap ve Amerikan ortaklığıyla kurulan bir petrol şirketi. Dünyada tabii çok büyük bir petrol üreticisi olduğu için Suudi Arabistan ürettiği petrolü Aramco üzerinden dolarla satacaktı. Bu sisteme petrodollar sistemi deniyor. Yani bugün yavaş yavaş çökmekte olan bu sistemi anlayabilmek için petrodollar sistemini anlamamız gerekiyor. Petrodollar sistemini Amerika neden istedi? Hemen ondan bahsedelim. Belirli bir sınırlı varlığa bağlanmamış olan doların sınırsız basımıyla birlikte Amerika kendi iç piyasasında oluşabilecek enflasyonu önlemek için bastığı dolarları dışarıya ihraç edebilmek adına böyle bir yöntem geliştirdi. Yani bir bakıma petrole bağlı dolar sistemi. Tüm dünyada başlangıçta Suudi Arabistan'la başlayan bu sistem 1975'te Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği OPEC'in de bu anlaşmaya uymasıyla birlikte tüm dünyada petrol satışı dolar üzerinden gerçekleştirilmeye başlandı. Bu da Amerika'nın bastığı sınırsız doların bir kısmının petrol sayesinde farklı ülkelere aktarılabilmesini sağladı. Böylece Amerika kendi ülkesinde artabilecek yüksek enflasyonları önlemeye çalışıyordu. Ayrıca bu sistemin bir başka getirisi de şuydu. Aramco elde ettiği dolarları Fed dediğimiz Amerikan Merkez Bankası'nın tahvillerine ve çeşitli Amerikan yatırım enstrümanlarına yatırmak suretiyle bir anlamda doların yeniden anavatanına dönmesini sağlıyordu. Amerika'da bu dolarları özellikle IMF üzerinden petrol almak isteyen ülkelere düşük faizli kredi olarak kullandırıyordu. Tabii buradaki en önemli avantajı şuydu. Petrol almak isteyen, yani bir şekilde dolara ulaşmak isteyen ülkeler Amerika ile iyi geçinmek zorundaydı.
Tabii Amerika'yı buraya getiren süreci tekrar hatırlayacak olursak, özellikle 50'li ve 60'lı yıllarda o dönemin diğer süper gücü olan Sovyetler Birliği ile girişilen uzay yarışı, bu süreçte bir sürü yapılan gereksiz harcama, popülist politikalar, ayrıca yine bu dönem içerisinde gerçekleştirilen bir savaş, Vietnam Savaşı, bütçeye çok ciddi şekilde yük getirmişti. Bunun sonucunda artan enflasyon hareketlerini önlemek, daha doğrusu elindeki altına sahip çıkabilmek için Amerika 71 yılında bu bağı kopardı. Tabii sınırsız basılma olayına tekrar dönersek aslında hiçbir para sınırsız ve karşılıksız basılamaz. Basılan paranın karşılığı borçtur. Yani Amerika ya da herhangi bir ülke para bastığı zaman bu parayı tahvil adı verilen borç senetleri üzerinden üretir. Bu para belirli bir vadede geri ödenmek üzere borç olarak yaratılır. Tabi bu borcun bir faizi de var. Yani üretilen her para vade sonunda faiziyle birlikte ödenmesi gereken daha fazla para anlamına geliyor. Bunun da tabi bugün geldiğimiz noktaya etkisi büyük. Çünkü basılan her para, ister dolar olsun ister diğer para birimleri olsun, aslında o ülkenin vatandaşına bir anlamda borç olarak geri dönüyor. Çünkü altına dayalı bir sistem olmadığı için basılan her para borç senedi ve dolayısıyla devletler bu borcu öderken doğal olarak milletleri üzerinden ödüyorlar. Yani basılan her para aslında bir borçtur. Bu noktada ekonomi ile çok ilişkisi olmayan, bu meseleyle ilgili çok bilgisi olmayan insanların para basma meselesini biraz hafife alabildiğini düşünüyorum, görüyorum. Biz de para basalım ya da işte X ülkesi para basıyor gibi olaylar kısa vade için bir çözüm olsa da orta ve uzun vadede o devletin vatandaşları için çok ciddi bir borç yükü anlamına geliyor. Yani bir anlamda bugünü kurtarırken yarını ve geleceği kaybetmiş oluyor. Her ülke için bu aynıdır. Nitekim de bu işi dünyada en çok yapan ülke Amerika. Yani 1971 yılından beri müthiş derecede para basılıyor. Özellikle 2008 krizinden sonra basılan paranın miktarı inanılmaz boyutlara ulaştı. 1971'de bu bağ koparıldıktan sonra yaşanan ilk ciddi ekonomik kriz Amerika'da 2000 yılında Nasdaq dediğimiz teknoloji şirketlerinin hisse senetleriyle gerçekleşti. Bu kriz sırasında bir miktar para basıldı. Fakat asıl basılan para 2008 mortgage krizi denilen kriz sonrasında gerçekleşti. Basılan karşılıksız paralar bankalar tarafından neredeyse her gelene kredi olarak kullandırıldığı için ve bu insanların bu paraları zamanı geldiğinde geri ödeme ihtimalleri olmadığı için aslında 2008 yılında dünya, daha doğrusu Amerika ve tabii dünyayı da peşinden sürüklediği için krize göz göre göre gitti diyebiliriz. Basılan her para bir borç yarattığı için katlanarak büyümek zorunda. Çünkü siz bir parayı bastıktan sonra ürettiğiniz borç senedini zamanı geldiğinde faiziyle öderken o süreçte doğru hamleler yapmadıysanız, ödeme zamanı elinizde yeterli para yoksa bu kez tekrar para basmak zorunda kalıyorsunuz. Aynı oranda üretilen mal veya hizmetleri arttıramadığınızda ya da büyümeyi gerçekleştiremediğinizde bastığınız para doğal olarak enflasyona sebep oluyor. Tabii Amerika bundan çok fazla etkilenmedi. Aslında diğer gelişmiş ülkeler de ciddi miktarda para basmalarına rağmen o kadar etkilenmediler. Çünkü bu ülkelerin paraları rezerv birim. Yani bu ülkeler paralarını bastıktan sonra farklı ülkelere ihraç edebiliyorlar. Yani borç olarak verebiliyorlar. Fakat gelişmekte olan ülkeler ya da üçüncü dünya ülkeleri denilen ülkeler böyle bir şansa sahip değil. Bu ülkelerin paraları rezerv para birimi olmadığı için, yani dünyada ticarette ya da herhangi bir fonda, merkez bankalarında tutulmadıkları için bu paralar fazla basıldığı anda iç piyasada kalacağı için enflasyonu tetikliyor. Dolayısıyla para basma meselesi zannedildiği kadar kolay ya da orta ve uzun vadede etkileri hemen sıfırlanabilir bir şey değil. Bunu anlatmak istedim burada. Bizi bugünkü noktaya getiren şey işte bu karşılıksız basılan paralar. Tabii karşılıksız basılan paraların büyük bir kısmı reel sektör dediğimiz üretim, hizmetler sektörüne doğrudan girmediği için üretilen paranın büyük bir bölümü borsalarda ve çeşitli yatırım araçlarında, ki bunlardan biri de aslında ev, konut piyasası, çok ciddi miktarda balonlaşmalara sebep oluyor. Örneğin Amerika'da hisse senetleri çok ciddi değerlere ulaşan birçok şirket reelde, yani gerçekte kendi borçlarını ödeyemez durumda. Burada bir tezat var. Bakıyorsunuz, sürekli hisse değeri artan bir şirket gerçek ticarette borçlarını ödeyemiyor. Yani aslında zarar eden bir şirketin hisse senetlerinin sürekli artması reel mantığa aykırı. Zaten bugün geldiğimiz noktaya bizi ulaştıran şey de bu çarpıklık. Yani aslında kar etmeyen, zarar eden ya da çok ufak karlar elde edebilen şirketlerin borsada işlem gören hisse senetleri çok yüksek değerlere ulaşıyor. Dolayısıyla da bir süre sonra bu durum çevrilemez hale gelince bu balonlar çeşitli sebeplerle patlıyorlar. <clears throat> 2008 yılında balonu patlatan şey karşılıksız verilen kredilerin Amerikan vatandaşları tarafından ödenememiş olmasıydı. Bugün geldiğimiz noktada ise bu balonu patlatan şey tabii hiç kimsenin tahmin etmediği bu salgın oldu. 100 yılda bir gerçekleşen önemli bir olay. Bu olay dünya ekonomilerini ciddi derecede sarstı. Zaten çarpık bir sistem üzerinden yürüyen Amerika öncülüğündeki bütün bu finans sektörü bu krizle birlikte ciddi şekilde etkilenecekler. Tabii bu noktada yine olan vatandaşlara olacak. Çünkü Amerika dolar basarken aslında kendi vatandaşıyla birlikte tüm dünyayı da borçlandırmış oluyor. Küresel para birimi olduğu için basılan karşılıksız her dolar hem Amerikan vatandaşlarını hem de bütün dünyadaki vatandaşları borçlandırmış oluyor. Bu arada bu az önce bahsettiğim şirketlerin sahipleri, fon yöneticileri çok ciddi miktarlarda paralar kazandılar. Kazanmaya devam ediyorlar. Devam edecekler de bu sistem böyle devam ettiği sürece. Çünkü aslında bugünkü sistemin temelinde iki olay var. Karşılıksız para bas, borç yarat, faiz yarat ve bu faiz üzerinden de Ülkeleri borçlu hale getirir. Tabii ülke dediğimiz şey vatandaşlardan müteşekkil olduğu için vatandaşları borçlandırır. Yani bu sistemde belirli bir zengin grup sürekli güçlenirken, zenginleşirken geriye kalan halklar da sürekli fakirleştiler. Zaten bunu son araştırmalarda gösteriyor ki dünyanın en zengin %1'lik kısmı geriye kalan %99'luk kısmın sahip olduğu gelirden, toplam gelirden daha fazlasına ulaşmış vaziyetteler. Bu da çarpık bir ekonomik sistemin varlığını anlatıyor. Şöyle düşünelim. Bugün bir ons altının yaklaşık değerinin 1700 küsür dolar olduğunu düşünürsek ve 1944 yılında bir ons altının 35 dolar olduğunu düşünürsek 1945'ten 2020'ye gelindiğinde ortalama bir Amerikan vatandaşının kaybını siz düşünün. 35 dolar, 1700 dolar. Yani burada çok ciddi bir fakirleşme durumu var. Yaklaşık 200 kat bu diyebiliriz. Altın karşısında fakirleşmiş durumda Amerikalılar. Bu Amerikalılar. Diğer ülkeler de kendi para birimleri üzerinden çeşitli oranlarda fakirleşmiş durumdalar. Dolayısıyla aslında bütün bu sistem zengini daha zengin, fakiri daha fakir hale getiren bir sömürü sistemi. Bu sistemle birlikte hem tüm dünya ülkeleri petrodolar sistemi üzerinden belirli bir yönetim ve kontrol altında tutulurken bir yandan da küresel finans elitleri ve faiz çevreleri bu işten sürekli zenginleşerek çıktılar. Böyle devam ederse de çıkmaya devam edecekler. Çünkü 2008 yılında Amerika'nın bastığı para o zamana kadarki bastığı paranın 4 katıydı. Bugün bütün batılı ülkeler çok ciddi miktarlarda parasal genişleme adını verdikleri para basma operasyonlarını yürütüyorlar. Belki de sürecin sonunda Amerika'nın bastığı para miktarı 16 katına kadar çıkacak. Dolayısıyla aslında bütün piyasada inanılmaz bir para bolluğu olacak. Ama bu para bolluğu karşısında mal üretimi virüsün de etkisiyle iyice düşmüş. Reel sektörlerde üretim, iş gücü durma noktasına gelmiş olduğu için, yani para oranında mal ve hizmet arttırılamadığı için tüm dünyayı çok büyük bir enflasyon dalgası bekliyor.
Tabii bu sürecin ne kadar devam edeceğiyle de yakından ilişkili. <clears throat> Eğer kısa vadede bir çözüm gelişirse bu kadarıyla kalabilir. Ancak inşallah öyle bir şey olmaz. Bu süreç uzarsa tüm dünya ülkelerinin buradan alacağı ekonomik hasar ciddi şekilde artmaya devam edecek. Tabii bizi bugünlere getiren şey de tamamen 1971 yılında alınan yeni dünya düzenine dair bu karar. Bütün dünya ekonomi tarihi incelendiğinde hangi ülke olursa olsun ülkeler para birimlerini belirli bir değere sabitlediklerinde, ki genelde bu altın oluyor veya gümüş oluyor, bu ülkelerin o dönem içerisinde en güçlü zamanlarını yaşadığı, ne zaman ki bu bağ koparılıp gevşetildiğinde, yani bir anlamda para basma miktarı arttırıldığında hep ülkeler fakirleşiyorlar ve genelde beraberinde bir ekonomik kriz yaşanıyor. Daha önceki periyotta dünya savaşları da yaşanmıştı. Umarız bu sefer böyle bir şey olmaz. Çünkü daha öncekilerden çok farklı bir durumla karşı karşıyayız. Neredeyse tüm dünyayı evine kapatan ve tüm ekonomileri durma noktasına getiren, kimsenin tahmin edemeyeceği olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Umarız bu süreç bir an önce tamamlanır ve hem insanlar hayatlarını kaybetmezler, sağlıklı bir şekilde sosyal hayatımıza hepimiz geri döneriz. Hem de ülke ekonomileri bundan en az hasarla çıkmayı başarır. Tabii bu süreç içerisinde virüs laboratuvarda mı üretildi, bizlere çip mi takacaklar vesaire gibi farklı spekülatif yaklaşımlarda bulunanlar da var. Bunu açıkçası bilmek imkansız. Bu virüs laboratuvarda üretildi ya da üretilmedi veya bu Çin'in mi işi, Amerika'nın mı işi, açıkçası bunları bilmiyoruz. Çok da önemli değil çünkü hiçbir ülkenin bu işten ekonomik anlamda kazançlı çıkması mümkün değil. En basitinden şöyle bir örnek vereyim. Amerika'da son bir ayda işsizlik başvurusu yapan kişi sayısı 22 milyonu aştı. Bu inanılmaz bir rakam. 330 milyon nüfusu olan bir ülkenin bir ayda işsizlik maaşı için başvuran kişi sayısı 22 milyon. Bu daha önce Amerikan tarihinde görülmemiş bir olay. Yani virüsü Amerika mı üretti, Çin mi üretti'den ziyade sonuçlarıyla ilgilenmek çok daha mantıklı. Evet, bu sistemde gördüğümüz üzere aslında kazanan sadece çok dar bir faiz grubu, kaybedense ülkeler ve ülkelerinde vatandaşları oluyor.
Tabii bu sistemin öncüsü Amerika olduğu için diğer ülkeler de öyle veya böyle bu sisteme dahil oldular. 71 yılında başlayan bu süreç 73'te petrodolar sistemiyle, 75'te OPEC'in buna dahil olmasıyla beraber petrodolar sisteminin netleşmesi, karşılıksız para basma hareketlerinin hızlanması, aslında para basma denilen şeyin borç yaratmak ve vadesi geldiğinde onu ödemek için daha büyük borç yaratmak şeklinde bir sarmalla ilerlediği için tüm dünya bugün ulaştığı noktada borçlu. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bugün ticaretin hacmini düşündüğümüzde yapılan tüm ticaretin neredeyse onda birlik kısmı kadar dolar var dünyada. Yani ticaretin yaklaşık %90'ı aslında olmayan sanal, dijital paralarla gerçekleştiriliyor. Yani herhangi bir kriz anında gerçek dolara ulaşma noktasında dünyanın çok büyük problem yaşaması bekleniyor ki zaten bu geçtiğimiz ay görüldü. Borsalarda çok büyük satış hareketleri gerçekleşti. Herkes fiziki dolar elde etmeye çalıştı. Çünkü dünya ticareti aslında var olmayan bir parayla sürdürülüyordu şimdiye kadar. İşte böyle daha önce eşi görülmemiş bir problem yaşanınca herkes kendisini koruma altına almak için fiziki dolara ulaşmaya çalışınca işler karıştı. İlerleyen dönemde bu süreç daha da karışabilir. Çünkü ülkeler sürekli para basmaya devam ederken ticaret de aynı oranda artmıyor. Dolayısıyla ödemelerin zamanı geldiğinde insanlar ya da ülkeler para bulma konusunda sorun yaşadıklarında dolayısıyla burada yine bu finans çevrelerinin bir şekilde eline kalmış oluyorlar. Çünkü aslında bu süreçte elinde para olan, fiziki para olan asıl grup onlar. Bu videoda bu kadar olsun. Yine farklı ekonomik görüşlerle ilgili videolar çekeceğim. Özellikle ekonomideki temel kavramlardan kısa kısa bahsetmek istiyorum o videolarda. Yani işte enflasyon nedir? Stagflasyon nedir? Resesyon nedir?
veya işte az önce bahsetmiştik borç ya da para nasıl yaratılıyor gibi bazı kavramlar, swap gibi kavramlarla ilgili kısa kısa videolar çekmeye devam edeceğim. Bu süreçte tabii dünyanın yaşayacağı bu krizden hepimiz etkileneceğiz. Bunun ülke ayrımı yapmaksızın herkesi etkilediğini unutmayalım. İnşallah bu süreç bir an önce sona erer. Ülkemiz başta olmak üzere tüm ülkeler bundan en az zararla çıkarlar. Ve inşallah buna etkili bir çözüm bulunur. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.